Arkadaşlar merhaba, bu videoda size iPad Mini 7. nesil ile ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Kutu açılış videosunu paylaştıktan sonra epey soru geldi. O soruları da derleyip şöyle genel bir değerlendirme yapacağız sizinle. Kutu açılışını yaptıktan sonra epey bir kullandım. Açıkçası şunu söyleyebilirim. Önceki nesille kıyasladığımızda elbette çok ciddi farklılıklar yokmuş gibi ama aslında bu cihazı kullanan insanlar için gerekli birkaç tane iyileştirmenin yapıldığını söyleyebilirim. İsterseniz bu cihaz kimler için biraz ondan bahsedeyim. Aslına bakarsak Apple'ın en az güncellediği, en uzun aralıklarla güncellediği iPad modelleri iPad mini serisi. Bunun sebebi de aslında çok fazla insana hitap etmiyor oluşu belki de. Yani burada daha az bir kullanıcı hedefi bulunuyor. Dolayısıyla da kimler tercih edebilir? Özellikle bilgisayarınızı da sürekli yanınızda taşıyorsanız, yanınızda iPad'i de taşımak istiyorsanız fakat çok da yük olmasın diyorsanız mesela tercih edebilirsiniz. Veya iPhone'la birlikte beraberinde iPad deneyimi de elde etmek istiyorum ama çok büyük bir çantada da taşımak istemiyorum diyorsanız işte o zaman da iPad mini'yi tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte yanında sık sık taşıyıp aslında kurumsal anlamda işlerini hallederken de bir iPad'e ihtiyacı olan insanlar tarafından da tercih edilebilir. Dolayısıyla şöyle baktığımızda aslında geniş bir kullanıcı kitlesine de sahip oluyor. Fakat burada biraz daha büyük bir ekran boyutuyla daha farklı deneyimler elde etmek için iPad Air, iPad Pro'yu da tercih edebilirsiniz veya 10. nesli. İşte o yüzden aslında o tarafta biraz daha mantıklı tercihler tarafına kayabiliyor çoğu kullanıcı için. Ama şunu da söyleyeyim, bu cihazı kullanmak da çok keyifli. Çünkü 300 gramın altında 297 gram ağırlığı var. Dolayısıyla e-kitap okumak istediğinizde mesela çok rahat faydalanabiliyorsunuz. 10 saate varan bir pil ömrü söz konusu. Önceki nesille, 6. nesille çok ciddi farklılık yok aslında pil deneyimi konusunda. Ama cihaz uzun aralıklarla çıktığı için mesela ben önceki modeli kullanıyorum, artık batarya kapasitesinden memnun olmamaya başlamıştım. Dolayısıyla bu cihazla geçiş bu konuda böyle bir avantaj sağlayabilir, eğer önceki nesillerden bir tanesine sahipseniz. Bununla birlikte 60 Hz'lik 8.3 inçlik bir ekranı bulunuyor. Açıkçası ekranla ilgili güzel bir deneyime sahibim. Belki 120 Hz'lik tazeleme hızına sahip ProMotion ekranla gelseydi güzel olurdu elbette ama burada tabii maliyetler yukarıya doğru taşınıyor. O yüzden ona göre de beklentileri belirlemek gerekiyor. Parmak izi okuyucuyla cihazı açabiliyoruz. Ardından üst tarafında bir kameramız var. Bu kamera ultra geniş açılı, birazdan deneriz sizinle. Çok güzel özellikleri bulunuyor. Aynı zamanda A17 Pro işlemci ile geliyor. Bu işlemci sayesinde de yapay zeka özellikleri, Apple Intelligence desteği bulunuyor bu cihazda da. Aslında bu cihazın tanıtılmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi de bu. Apple yıl içerisinde tüm cihazlarını aslında Apple Intelligence desteğine sahip versiyonlarıyla güncellemeye çalıştı. Dolayısıyla bu cihaz da burada önemli bir detaya sahip. Başlangıç olarak da 128 GB'lık depolama ile geliyor. 256 ve 512 şeklinde ilerliyor.
Elimdeki cellular'la olan versiyon, yani SIM'li versiyon, fakat fiziksel SIM değil, artık eSIM ile çalışıyor. Onu deneyimleme fırsatım olmadı kısa sürede. Fakat deneyimlersem ilerleyen zamanda sizinle paylaşırım ama özellikle ikinci bir hattınız varsa böyle cihazlarda kullanmak çok büyük bir avantaj oluyor. Kılıfını da göstereyim. Böyle kılıfı da var. İşte bunu haricen satın alıyorsunuz. Apple'ın Magic Folio kılıfı. Kapattığınızda ekranda kapanmış oluyor. Açtığınızda tekrardan parmak iziyle buradan hızlı şekilde cihaza giriş yapabiliyorsunuz. Ben iPad Pro'da özellikle olduğu için yüz tanımayı çok seviyorum. Çok kullanışlı, çok hızlı şekilde açabiliyorsunuz. Tabii maliyetten dolayı yine burada da parmak izi okuyucuyu tercih ediyor diye düşünüyorum Apple. Yoksa çok kullanışlı bir özellik, yüz tanıma özelliği de. Hatta ben MacBook'larda gelmesini merakla bekliyorum açıkçası. Kalemden de bahsedeyim. Apple Pencil Pro desteği de bulunuyor bu cihazda. İkinci nesil Apple Pencil değil, Apple Pencil Pro'yu ve aynı zamanda yeni çıkan USB-C üzerinden şarj olan Apple Pencil'ı kullanabiliyorsunuz. Pencil Pro'nun beraberinde getirdiği avantajlar vardı. İşte üzerindeki dokunmatik yüzeyi var. Buradan sıkıp bir şeyler yapabiliyoruz. Farklı düzeltme ayarlarını yapabiliyoruz. Özellikle iPad OS 18 ile birlikte yapay zeka desteğiyle. Tabii yapay zeka özelliklerini şu anda Türkçe dil desteğinde bulunmadığı için cihazı İngilizceye çevirerek kullanabiliyorsunuz. Hani kullanmak isterseniz böyle bir durum söz konusu. Fakat Türkçe olmadığı için çoğu kullanıcı tarafından çok da tercih edilmeyecektir diye tahmin ediyorum. Öyleyse şimdi hadi bir kalkalım. iPad mini ile neler yapabiliyorsunuz onları da göstereyim. iPad mini'nin özellikle ön kamera konusunda çok eğlenceli olduğunu söylemiştim. Şimdi diğer iPad'lerde olan, hatta yeni MacBook Pro'ya da gelen bir özellik var. Aslında sizi merkeze konumlayabiliyor. Hemen şöyle bakın, şu anda hatta çalışıyor. FaceTime'ı açtım. FaceTime'da şu şekilde beni takip edebiliyor. Bakın ultra geniş açılı bir kamerası var ve böylelikle de aslında beni takip etme fonksiyonu bulunuyor. Şöyle yaklaştığımda da tekrardan daha da geniş açıya geliyor. Bunu da nereden ayarlıyoruz? Şuraya FaceTime denetimlerine gidiyorum. Bakın burada portre modunu seçebiliyoruz. Portreyi aktif edebiliyoruz buradan. Arka tarafı şöyle bakayım. Bakar mısınız hemen? Çok güzel bir efekt elde ettik. Buradan ses izolasyonunu arttırabiliyoruz. Daha geniş bir spektrumda etrafı da kaydetsin dediğimizde ses izolasyonu, otomatik vesaire bunları da ayarlayabiliyoruz. Derinliği buradan arttırabilirim hatta. Bakın şöyle arttırdığımda bayağı bir bulanık hale getirdi. Bu özellikleri buradan kullanabiliyoruz. Hatta kapalı halini de size göstereyim. Ana sahneyi kapatıyorum ve bakın şu anda geniş açıya geçti ve takip özelliği bulunmuyor. Direkt bu şekilde kullanabiliyorum. iPad mini'nin ön kamerasıyla da şu anda Full HD 60 kare video kaydı gerçekleştiriyorum. Sesimi de üzerindeki mikrofonlardan duyuyorsunuz.
Bir iPad için, bir tablet için bence epey başarılı. iPad mini yine diğer iPad'lerde olduğu gibi USB-C portuna sahip. Bu port üzerinden hem hızlı aktarım yapabiliyorsunuz hem de harici monitöre yansıtma özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Fakat burada sadece aktarım yapıyor. Diğer iPad modellerinde olduğu gibi iki bağımsız ekran şeklinde çalışmıyor. Bunu hatırlatmakta fayda var. Ve buradan bu şekilde içerikler tüketebilirsiniz. Farklı senaryolarda kullanım ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Bu cihaza çeşitli dönüştürücülerle mesela kameranızı bağlayarak harici bir monitör olarak da kullanabiliyorsunuz. Böyle bir kullanım için de aslında iPad mini en ideal iPad modeli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü büyük olduğunda bu sefer kameranın üzerinde hantal olacaktır. Dolayısıyla böyle bir çözüm epey avantajlı hale geliyor. Aynı zamanda iPad'i Apple ekosisteminde diğer cihazlarınızla çok rahat iletişim kurmasını sağlayabilirsiniz. Mesela iPhone ve iPad arasında AirDrop ile kolayca dosya aktarımı yapabilirsiniz. Aynı zamanda iPad'inizi ikinci ekran olarak MacBook'unuzun ekranı veya herhangi bir Mac bilgisayarınızın ekranı olarak da kullanabilirsiniz. iPhone'la eşlenik çalıştığını söylemiştim. Mesela şu anda abim arıyor. Abimin telefonunu buradan açabiliyorum ve buradan konuşmaya devam edebiliyorum. Böyle güzel özellikleri var aynı ekosistemde cihazlara sahip olmanın. iPad'de kullandığım uygulamalardan da size biraz bahsetmek istiyorum. Apple'ın aslında burada kendi geliştirdiği uygulamalar çok fazla özelliği kullanmanız için yeterli oluyor. Mesela notlarınızı notlar uygulamasında tutabilirsiniz veya GoodNotes gibi, Notability gibi farklı not uygulamalarında App Store'dan indirerek onları da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Final Cut Pro desteği de bulunuyor. Final Cut editlerinizi, video editlerinizi de bu cihaz üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Harici bir USB-C aksesuar takarak SD kartlarınızdaki dosyaları iPad'e aktarabilirsiniz. Artık 512 GB desteğiyle de bu avantajı da bulunuyor. Aynı zamanda yine not uygulaması olarak işte Notion, Obsidian gibi farklı not uygulamalarını da yine burada kullanıyorum. Forest ile Pomodoro tekniğinden yararlanabiliyorum 25 dakikalık sayaçlar yapmak için. Ayrıca burada farklı uygulamalar da var. Mesela alt tarafta Shapr 3D 3 boyutlu tasarımları yapmak için kullanıyorum. GoodNotes, bunlar YouTube. PicsArt'tan fotoğraf düzenlemeleri için kullanıyorum. Çok faydalı bir uygulama. Apple'ın kendi fotoğraflar galeri uygulamasından da aslında çok güzel düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Böyle farklı farklı uygulamalar için de yerler var. Şimdi hemen size notlar uygulamasından nasıl hızlı belge tarayabilirsiniz. Çünkü iPad'in güzel bir kamerası var. 4K 60 kare video kayıtları yapabiliyorsunuz. Güzel bir çözünürlüğü var. Fotoğraf çekerken de iyi bir deneyim sunuyor. Flash'ı da bulunuyor. Hemen şöyle bir notlara basılı tutuyorum. Ve buradan belge tara diyorum. Ardından masada belgem var. Şöyle bir yaklaştırıyorum.
Otomatik olarak algıladı ve belgeyi taradı. Ve böylelikle de aslında iCloud hesabıma aktarabilirim. iCloud üzerinden aktardığımda iPhone'uma, MacBook'uma, tüm cihazlarıma düşüyor. Veya Microsoft cihazlardan da yine bunlara ulaşabilirsiniz iCloud üzerinden. Bu gerçekten çok kullanışlı bir özellik. Artık buradan mesela yazdır dediğimde yazıcıya da yollayabilirim. iPad'lerin kamerası özellikle bu konularda çok işe yarıyor. Onun haricinde yani video çekmek, fotoğraf çekmek için aslında çok pratikte yararlanmadığımız cihazlar diye en azından ben kendi deneyimimi söyleyebilirim. Bu cihazın dediğim gibi hafif olması da çok büyük bir kolaylık. Böylelikle de mesela Apple'ın kendi kitaplar uygulamasını da kullanabilirsiniz. Farklı uygulamalar da kullanabilirsiniz. PDF okuyucular var. Onlarla aslında bu ekranda kitap okuma için de yararlanabilirsiniz. Çünkü bir e-kitap okuyucudan az ağır bu boyutlardaki. Dolayısıyla yani yanınızda taşımak, etmek, şöyle tutmak, uzun uzun tutsanız bile böyle rahatsız etmiyor. Aynı zamanda bu oyun oynarken de büyük bir kolaylık. Şöyle açtığınızda, oyun oynamak istediğinizde güzel bir deneyim sunuyor. 60 Hz olduğu için belki eleştirenler olabilir ama Apple'ın sahip olduğu hani Android ve iOS platformları olarak kıyasladığımızda çok güzel bir uygulama ve oyun kütüphanesi var. Dolayısıyla da burada çok iyi bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Oyun oynamak istediğinizde de çok fazla seçeneğe sahipsiniz. Kararlı çalışan uzun pil ömrü de var. Dolayısıyla epey keyifli olduğunu söyleyebilirim. Bakın şu şekilde şöyle bir oyun indirdim ben. Çok basit bir oyun. Yani 300 MB falan da çok farklı oyunlar da var. İşte GTA San Andreas var. Farklı farklı bu mobil platformlarda. Siz zaten benden daha iyi biliyorsunuzdur eminim. Ben çok hakim değilim <laughs> oyunlara. Çok da oyun oynadığımı söyleyemem açıkçası. Size göstermek için indirmiştim bu oyunda. Oynayamıyorum hatta şu anda. Şöyle bir. Evet. İşte böyle bir şeyler. <laughs> Güzel, keyifli oyunlar oynayabiliyorsunuz. Mesela çocuklarınız için de bir iPad almayı düşünüyorsanız bu güzel bir seçenek olabilir. Onun haricinde iPad 10. nesil de var. Fakat iPad 10. nesile kıyasla bu daha iyi bir deneyim sunuyor. Hem daha iyi bir ekrana sahip hem daha iyi bir performans. Genel anlamda teknik özellik ve kullanılan malzeme hissiyatı olarak daha iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Sadece biraz daha küçüğü ki çocuklar için de çok daha rahat olur diye düşünüyorum bence. iPad mini 7. nesille ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak, halihazırda bir iPad modeli kullanıyorsanız özellikle minilerden işte mini 6 veya daha önceki modeller direkt zaten mini 7. nesile geçiş yapabilirsiniz. Hele ki 5 ve daha eski bir iPad mini modeliniz varsa. Çünkü aslında zaman içerisindeki aradan epey bir vakit geçti o modeller tanıtıldıktan sonra hem pil performansı hem de işlem gücü konusunda epey bir zayıflama söz konusu güncel teknoloji olarak. Dolayısıyla bu cihaza geçiş yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Aynı zamanda 128 GB'lık başlangıç depolamasıyla gelmesi, Apple Intelligence desteği belki şu anda çok heyecanlandırmıyor bizi ama yakın zamanda umut ediyorum ki Türkçe dil desteği gelmesiyle birlikte çok daha iyi bir deneyim sunacağını söyleyebilirim. Çünkü burada Apple'ın ChatGPT entegrasyonu var, işbirliği var. Dolayısıyla epey işimize yarar diye düşünüyorum.
Burada da geleceğe dönük bir cihaz haline alıyor iPad mini 7. nesil. Aynı zamanda ben küçük bir iPad modeli kullanmak istiyorum. Montumun cebine de koyabileyim. Ufak bir bel çantam var. Onda da taşıyabileyim istiyorsanız işte o zaman aslında yapabileceğiniz her şey diğer iPad'lerle çok benzer. Daha ufak bir ekran. Dolayısıyla çok iyi bir deneyim elde edebiliyorsunuz bu cihazda da. Tabii daha büyük bir ekrana sahip olmak istiyorsanız veya çok daha yoğun bir iPad kullanımınız varsa, sürekli çizimler, notlar almak istiyorsanız, farklı amaçlar yine bir iPad'e ihtiyacınız varsa işte o zaman 13 inçlik bile hatta bir iPad Pro önerebilirim mesela veya iPad Air. Fakat hani burada temel bir iPad kullanıcısı için, küçük de olsun isteyenler için çok iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Aslında söyleyeceklerim bunlarla sınırlı. Lütfen siz de düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.